Beşinci, altıncı elbisem. Gece saat 1'den bu yana. Allah. Allah'ım sen yardım et ya Rabbim. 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 6 saattir aynı yerdeyiz. Allah'ım. Allah'ım sen yardım et ya Rabbim. Gemi batıyor ya Rabbim. Ya Rabbim gemi batıyor. Ey kurban oldum. Allah'ım ya Rabbim. Ey kurban oldum Allah. Ey kurban oldum Allah. Gemi batıyor ya Rabbim. Gemi batıyor ya Rabbim. Ya